Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Rabbim herkesi sabah namazına kaldırmayı nasip eylesin inşallah. Şimdi biraz önce Kabe'de, Medine'de kardeşimle yeğenim var. Oradan görüntülü aradılar. Aşırı derecede kötü oldum. Orada olmak istedim. Oranın huzurunu aldım sanki içime böyle. Oradayım, kendim orada hissettim gibi geldi. Onun böyle huzuruyla sizlere de bir dua yapayım dedim. Allah'ım duamızı inşallah geçerli kılsın. Rabbim bugünümüz her günümüzden daha hayırlı olsun. Rahmet kapılarımız açılsın inşallah. Sabah namaza kalktıysak birazcık kapılarımızı kındıralım inşallah, rızık dağılma saati. Bize de Rabbim rızkımızı göndersin. Ya Rabbel Alemin bugünümüzde Ya Rabbim işe başlayacaklara hayırlı, yeni işe başlayacaklara hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bugün hayırlı bir iş için adım atanlara Rabbim sonuna kadar hayır getirsin. Hastanedeki hastalarımıza Rabbim acil şifalar versin şu sabahın seher vaktinde. Ya Rabbim her bugün ne iş için yapacaklarsa, başlayacaklarsa, yola gideceklerse sen onların yollarını açık eyle, kazasız belasız evlerine döndürmeyi nasip eyle. Doğum yapacaklara hayırlı doğum yapmayı nasip eyle. Ya Rabbim cenazesi olanlara, ölmüşlere Rabbim rahmet eylesin, kalanlarına sabır ihsan eylesin. Her bugün ne işe yeni başlayacaklarsa hayırlara vesile olsun inşallah. Rabbim rızkımızı hayırlı helalından bol eylesin. Evlatlarımızı doğru yoldan eğri yola saptırmasın inşallah. Bu sabahın seherinde kim ne diliyorsa inşallah herkesin muradını versin. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Cümlemize sabah namazını kılmayı nasip eylesin. Devam etmeyi nasip eylesin. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun.